Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Kanalımıza ve bugünkü tarot yorumumuza hoş geldiniz. Bugün belirsiz ilişkiler, adı konmamış ilişkiler için bir yorum yapacağız. Yani bu bir takım platonikler için geçerli olabilir. Kolektif bir yorum olacak. Bu arada hani deste seçmeli bir yorum da değil. O yüzden rezone olduğunuz takdirde sizinle de uyum gösterecektir gelecek enerjileri. Flört olabilirsiniz. Flörtünüz olabilir bu insan. Yani sadece önemli olan biz şimdi neyiz sorusunu kafanızdan geçiriyor olmanız. Karşı taraftan enerji almanız ve kendi kendinize de ne olduğunuzu, hangi durum içinde olduğunuzu anlamaya çalıştığınız durumlarda dinleyebileceğiniz bir tarot yorumu, ilişki yorumu açıkçası. Bugün de içimden geldi. Bunu çekmek istedim. Umarım mesajlar gitmesi gereken yerlere gider ve umarım bu açılım size fayda sağlar. Hadi bakalım şöyle bir kartlarımızı karıştıralım ve bakalım şu an ne durumdasınız? Aklınızdaki insan dediğimizde belirsiz ilişki içerisinde olanlar ve adı konmamış durumda olanlar ne durumda? Daha sonrasında duyguları, hissiyatı, gelen enerjilere karşı taraftan bakacağız. Süreçte sizi neler bekliyor? Buna bakacağız. Siz ne yapmalısınız? Buna bakacağız. Para ikilisi, değnek ası. Kupa ikilisi, değnek dokuzlusu, kılıç altılısı, ölüm, <laughs> kılıç kraliçesi, kupa üçlüsü, aşıklar ve değnek dörtlüsü. Aslında şöyle bir durum var. Yani çok düşük enerjili bir yorum değil. Aklınızdaki insanla enerjileriniz aksine ben çok çok yüksek gördüm. Yani karşılıklı bir uyum içerisindesiniz bu kişiyle. Özellikle birbirinize çok fazla heyecan veriyorsunuz olarak gözüküyor. Fakat şöyle bir durum var. Günlük Rolex dozumuzu bir alalım mı? Geçeceğim <laughs> yoruma. Önce bir şunu görün istedim. Günlük Rolex dozumuzu alalım şurada. Şöyle. Buradan bizi izliyor. Tam yorum yapacakken <laughs> sürekli bana oradan bakması beni çok güldürüyor ya. Çok komik tipi gördünüz mü? <laughs> Sürekli ilgi istediği için. Her neyse, yorumumuza geri döndüğümüzde evet şöyle bir şey var. Bu insan da sizden ilgi bekleyen ve sizi ilgi gösteren bir insan. Yani şu an sizinle özellikle çok ilgilendiğini hissedebilirsiniz. Ama benim gördüğüm kadarıyla bu insan sizinle konuşmaya başlarken ya da etkileşim içerisine girerken, özellikle enerjileriniz karışırken diyeyim hadi buna. Ya bazıları mesajlaşıyordur, bazıları görüşmüştür. Yani böyle bir durum var ama bu insanın bitirmesi gereken bir konu olmuş sizinle görüşmek için. Öncesinde bunu bitirmeyle uğraşmış ve daha sonrasında sizinle bir fırsat yaratmak için çabalamış. Yani ben bu kişinin size bir yaklaşım sergilediğini de görüyorum. Başta soğuk dursanız dahi sonrasında çok fazla direnememişsiniz bu insana karşı gördüğüm kadarıyla.
Şu an özellikle bazıları bir birliktelik içindeymiş gibi hissediyor kendisini. Çünkü şunu gördüm ben. Karşı tarafın sizi sevdiğini gördüm. Yani bu mesajı çok net bir biçimde alıyorum. Bu insan şunu düşünüyor sizin için. Yani şunu söyler, seni seviyorum. Yani seni seviyorum ve hep de seveceğim. Senin karakterini seviyorum. Hayata bakış açını seviyorum. Oturuşunu, kalkışını, kendin olmanı seviyorum. Giyim tarzını seviyorum. Yani seviyor bu insan sizi ve hep de seveceğini düşünüyor siz değişmediğiniz takdirde. Çünkü beraberken de kupa ikilisi ve kupa üçlüsü beraber bu insan sizinle beraber çok eğleniyor. Yani arkadaşlarını bırakıp sizi tercih eder açıkçası. Evet, bunu yapar. Normalde her erkek veya her kadın bunu yapmaz ama bu insan sizden gerçekten o kadar güzel bir enerji almış ki arkadaşlarını bırakıp sizi tercih edebilecek bir insan. Sizinle mutlu çünkü, hatta saf bir mutluluk ortamı olduğu da gözüküyor. Ve hayal ettiği gibi birisiniz bu insanın karşı cins olarak aslında. Yani sizin gibi birini de beklemiş daha önce açıkçası. Şunu söylemiş olabilir. Çok tarzım değilsin aslında. Çok tipim değilsin ama sen de beğendim. Bunları söylemiş olabilir. Ama engelleri olduğu gözüküyor bu insanın. Atıyorum bazılarının arasında şöyle bir durum gözüküyor. Bazılarının mesafe farkı var, bazılarının mesafe farkı yok ama bir taşınma gerçekleştirecek. Yani ister istemez uzaklaşacakları gözüküyor. Ya da gerçekten yol olarak uzak olabilirsiniz. Hani bu tarz bir uzaklık gözüküyor arada. Özellikle bu bir engel olarak gözüküyor ve birazcık karşı tarafta siz de kendinizi sanki geri çekmeye, geri tutmaya çalışıyorsunuz açıkçası. Ama bir yandan bu engelleri kaldırmak da istiyor bu kişi. Değnek dörtlüsü. Ciddi bir şeyler olabileceğini düşünüyor. Bazen hatta evlilik dahi hayal ediyor sizinle. Ya tabii ki o kadar yüksek değil. Gelip evlenme teklifi edebilecek kadar değil ama enerjisi çok yüksek başladı. Hatta çoğu zaman bunu size yansıtmamak için maske taktığını da söyleyebilirim bu insanın. Yani ben her şeyi kontrol ediyorum. Her şey kontrolüm altında. Kendimi aşka veya duygulara kaptırmayacağım. Bu ilişkinin kurallarını ve gidişatını eğleneceğimiz şekilde ben belirleyeceğim diyen birisi bu gördüğüm kadarıyla. Ama çok sadık bir karakter mi? Hayır, ilişkilerde çok sadık kalabilen bir insan değil. Yani yalan söyleme, aldatmaya daha önce böyle bu takım huyları varmış gördüğüm kadarıyla ve bırakamadığı durumlar var. Aslında siz bu insan için farklı bir ilişki tipisiniz, farklı bir enerjisiniz. Şu an aldatıyor mu dediğimizde bunun üçlü bir ilişki olabileceği de söylendi ama özellikle bu kişiyle flörtseniz ve adını koymadıysanız daha çok konuştuğu başkaları olabilir ama çok enerjisini vermemiş. Sadece daha öncesinde bir aldatma gerçekleştirmiş bu insan bu. Yani çok sadık, %100 sadık bir karakter değil.
Ve şimdi kılıç altılısı ve değnek dokuzlusu bir pesimistik bir enerji veriyor burada bize. Yani daha ilişkinin adı konmadan ve bazı şeyler başlamadan ölümle açtı. Bu kadar pesimist. Yani daha başlamadan kendi kafasında en kötü son ölümdür insan hayatında. Hepimiz yaşamak için yemek yeriz, su içeriz, uyuruz. Yani hayatta kalmak için bazı eylemleri gerçekleştiririz. Daha bir şeyler yapmadan bu kişi ölümü resmetti. Bir pesimistik gösterdi zaten. Çünkü bu enerji tipi bize şunu veriyor bir kere. Sizinle ilgili çok karmaşık. Duygu dünyasında çok karmaşık. İyi gidemez bazı şeyler diye düşünüyor. Yani biz beraber olsak bile burada bir ayrılık geliyor ve kupa ikilisi aslında duygularımız konuşurken sert bir ayrılık geliyor. İyi gidemez bu ilişki. Hani gerçek olmayacak kadar kusursuz bir ilişki yaşayamayız deyip sizinle o şansı yaşamak yerine korku senaryosu uydurup kafasından beraber olamamanız için geri çekilmeler yaşıyor. Biraz da bu engeli var açıkçası. Şu an bu insanın üçüncü veya başka bir ilişkisi varsa o tarafı kontrol edebildiği için o ilişki içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ama size ilgi gösteren, sizinle ilgilenen, sizinle birlikte olmak isteyen ama zaman zaman da kendisini geri tutan bir insan. Kafalar çok karışmış. Kendisi de başka karşı cinsten kişilerin arasında kalmış ama size karşı büyük bir arzu, hatta olursa da ciddi niyet düşünüyormuş ama arada engellerin olduğunu söylüyor. Bakalım durumlardan devam edelim. Başka ne alacağız, ne verecek kartlar bize diye. Şöyle alalım. Ne kadar güzel değil mi kartlar? <laughs> Çok güzeller. Değişik bir deste bu. Bu da garip bir deste. Evet, şöyle bir bakalım. Muhalefet kartı çıktı. Gezgin, yaratıcı ve aile kartı çıktı. Aslında şimdi bu kartlar çok net duruma bir el attı açıkçası. Bir kere şuradan başlamak istiyorum ben. Bir arkadaşlık kartı özellikle burada kendisini gösteriyor. Resmediliş, bu arada resimlere çok takılmayın. Hoşunuza gitmeyebilir bu resmediliş. Ama bu bir sanatçının resimlerinden bir şeydi. Daha çok arkadaki yazı bizi ilgilendirir tabii ki. Şimdi iki yabancısınız bu kişiyle birbirinize. Bu çok belli ama birbirinizi kucaklamaya, birbirinize sevgi vermeye çok açık olduğunuz gözüküyor. Yani hayatta gerçekten bu insanla birbirlerinize bir amaç vermişsiniz. Ve sorumluluklarınız var şu an birbirinize karşı. Aile kartı, evet. Aile kartı, özellikle bir arkadaşlık kartı. Şu an bu insanla kesinlikle, bu insan da size karşı sorumlulukları olduğunu hissediyor. Siz de karşı tarafa sorumluluklarınız olduğunu hissediyorsunuz ve aranızda bir arkadaşlık bağı da kurulmuş gördüğüm kadarıyla. Şimdi biraz tersten gideceğiz burada. Buraya geleceğim şimdi.
Çünkü sizinle bir fırsatı olduğunu düşündüğünde ölümle açan bir insandı bu. Zamanla bir şeylerin inşa edebileceğini düşünüyor ve kendi içinde de bir çatışma yaşıyor özellikle. Yani bazı inatçılıklarınız var hala aranızda belli adımların atılmamasına dair gördüğüm kadarıyla. Yani şöyle bir durum. Her ikiniz de bir yandan başlasın, bir yandan başlamasın istiyorsunuz. Ya da bir taraf daha hızlı başlasın, bir taraf başlamadan bitsin istiyor. Yani karşı taraf zaten biraz pesimistik enerjilerde demiştik. Bu kart da onu veriyor. Yani bir karşıtlık kartı alıyoruz. Aranızda ve ilişki tipinizde bir zıtlık, tezatlık olduğu gözüküyor. Zaten demiştik karma karışık bir hal var. Ve gezgin ve yaratıcı kartıyla beraber. Şimdi şurada bir şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu kişi gerçekten kendisini istese çok güzel ifade edebilir size karşı. Ve zaman zaman çok güzel ifade de edebiliyor gördüğüm kadarıyla. Ama bazı kişiler hani bazı kişilere de enerjisi çok açık. Sizden emin değil. Dediğim gibi engelleri var. Yani bu engelleri de siz biliyorsunuz ama çoğu için şöyle bir durum çıkmış. Gerçekten mesafe ya da kısa zaman sonra bir mesafe girebileceği ya da şu an işte aradaki uzaklık. Duygusal olarak çok uzak değilsiniz ama dediğim gibi burada karşıtlık enerjisiyle bazen duygularınız aynı değilmiş gibi davranıyorsunuz. Özellikle karşı taraftan çok emin olamadığınız noktalarda var gibi gözüküyor. Tamam, devam edelim. Peki aklınızdaki insanın duygu ve düşünceleri nelerdir? Uhu, bir dakika. <laughs> Kocaman bir kısım kendini attı. Bir daha karıştıracağız burayı. Duygu ve düşünceleri daha sonrasında da gidişata bakalım. Ve aşk kartlarına bakarız. Mahkeme, kılıç sekizlisi, tamam. Düşünceler, değnek yedilisi, para beşlisi, denge, şeytan. Düşünceler bunlar. Okey. Ok. Duygular, <laughs> değnek dörtlüsü, duygular şelale. Güneş, duygular şelale gerçekten. Değnek ikilisi, duygular güzel, gerçekten güzel. Değnek prensi ya inanmıyorum, nazar da etmedim yani, o kadar güzel güzel dedim, duygulara nazar etmedim. Duygular da aşıklar kartı geldi. Tabii bu aşık olduğu anlamına gelmez diyeceğim ama ben şu mesajı çok net bir şekilde almıştım az önce açtığımız kartlarda. Kesinlikle bir sevgisi ve sevgisel boyutta durumu var. Şimdi düşünceleriyle başlayalım. Aklınızdaki kişinin düşünceleri dediğimde Sizinle bu konuları konuşmak istiyor. Yani adı konsun mu konmasın mı, geleceğimiz var mı yok mu, beni seviyor musun, seni seviyorum. Hani bu konuları gerçekten bir yüzleşmeyle, tartışma ortamıyla <laughs> artık her neyse aranızda yapacağınız, gerçekleştireceğiniz eylem, bununla açığa çıkarmak istiyor ama gelin görün ki o kendi pesimistik tavrı, ay çok pardon, kendi engelleri yüzünden elini kolunu çok bağlı hisseden, bir adım dahi atamam veya bir eylemde dahi bulunamam diyen bir düşünce yapısına sahip. Yani burada birazcık kendi kendini bloke ettiğini söyleyebilir miyiz bu insanın? Evet, çok rahat bir biçimde söyleriz. Ama aynı zamanda sizi kıskanıyor da. Yani şu süreç içerisinde sizin bir başkasıyla konuştuğunuzu öğrenmek, duymak, bilmek istemez. Bir başkasıyla olmanızı istemez. Aksine bu onu çok yalnız hissettirir. Çünkü kendi içinde de bir direnç gösteriyor. Yani sizden emin ve gelmek istiyor ama bunu gerçekleştiremedikçe daha çok yalnızlığa gömülüyor ve size baktığımda siz de aslında bir arada derede kalmışsınız. Ve arada cinsellik de var çoğu insanın hayatında. Yani şeytan kartı cinsel olarak da bir bağlılık geliştirmiş olabilirsiniz veya bu insanla aranızda bu insan sizi bir bağımlılık boyutuna da getirmiş olabilir. Genel olarak şöyle bir insan zaten. Bu insan hiçbir şeyi umursamaz gibi gözüken ama biraz bir insanı sevdiğinde mesela size karşı aslında bağımlılık geliştirebilecek, aynen bağlılık değil, bağımlılık geliştirebilecek, yani tehlikeli seviyeye gidebilecek bir insan. Tehlikeli seviye derken gelip sizin canınızı acıtmaz, size zarar vermez ama daha adı konmadan sizi kısıtlamalara gidebilir. Yani daha gelip size bir teklifte bulunmamış, gerekli adımları atmamış ama sizi kısıtlamaya başlayabilir. Takıntı yapabilir. İlgi göstermediğinizde ilginizi fazlasıyla bekliyor. Bu oranda bir dengesizliği var. Şu an size adım atmama konusunda düşüncelerde elim kolum bağlı diyor. Tek bir adım dahi atamam. Böyle devam etsin ama ettikçe ben de kendimi yalnız hissediyorum. Yani düşünce, bir kere duygular çok iyi. Düşüncelerde kendisini bloke ediyor. Yani kalbiyle hareket etse okey, çoktan sizin olmuş bir insan bu. Bunu böyle bilin. Ama zihin, yaşananlar, karşılaştığınız olaylar, efendime söyleyeyim, ne söyleyeyim, yüzleşememesi, hani cesaretim var mı aşka, hayır cesaretim yok diyen bir karakter biraz daha. Aman ne bağırıyorum ben, deli gibi bağıra bağıra konuşuyorum, ağzımda tüy kalmadı. Çok özür dilerim eğer ağız şapırdatısı falan duyuyorsanız, nefret ederim o seslerden. Birazcık dilim damağım kurudu, su da çok uzakta. Keşke Rolex bir işe yarasa gidip su getirse bana, çok isterdim. <laughs> Tamam, şimdi duygulara şöyle bir bakalım. Duygularda ne söylüyor peki?
Ya ben çok ciddi düşünüyorum aslında. Yani duygularım var. Seninle sonsuza yürürüm. Seninle çok mutluyum. Kendimi çok mutlu hissediyorum. Bir hani kutlama yaşıyormuş gibi bir sevinç duyuyorum. İçimde sana karşı çok büyük bir sevinç ve arzu duyuyorum. Beni çok mutlu ediyorsun. Yani kalpte <laughs> değnek dörtlüsü ve güneş ne demek? Ben bunu kelimelerle anlatamıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani hani kendisi de öyle bir şey hissediyor ki gün içerisinde sizi çok fazla düşünüyor, kalbinde hissediyor. Hatta şunu fark etmiş olabilirsiniz. Siz bu insanla konuşmazken, iletişim kurmazken, sadece düşünürken bu kişiyi mesaj gelmiş olabilir. Bir telepati bağı da var aranızda çünkü gerçekten kalbinde çok fazla düşünüyor bu insan sizde ve düşündüğünde de bir güneş açıyor. Yani kalbin ışığı olmuşsunuz. Daha öncesinde aşkta umudu yokken bir umut olmuşsunuz bu insanın. Ve kalpte her zaman size karşı bir merakı var. Yani neler olabilir? Bu ilişkiye adım atabilir miyim? Ama gerekli adımları atmıyor. Hatta bazılarında şöyle bir şey de görüyorum. Az önce bir iletişim dedik. Bazılarında karşı taraf adım atmadığı için net bir iletişim de sağlanamıyor. Sadece telepati bağlamında konuşuyorlar gördüğüm kadarıyla. İmparator enerjisinde geliyorsunuz kalbinde bu insanın. Çok güçlü bir yer edinmişsiniz. Ama gelin görün ki duygusal konulara bir türlü kolay kolay açılamayacaktır. Çünkü bir karar korkusu, değnekli ikilisi ve imparator kartı ile beraber ne karar verme gerektiğini bilmiyorum. Özellikle aşıklar kartıyla burada yine. Sana karşı arzum var ama korkuyorum bağlanmaktan ve bağımlı olmaktan, istediğimi alamamaktan, ya kimi seçmeliyim, neyi seçmeliyim, ne bekleyebilirim? Yani ne yazık ki belli bir karar veremiyorum dediği bir noktada, evet. Hatta şunu da söylüyor kalbinde bu kişi. Duygusal konuları, yani kalbimde bunları hissediyorum ama bunları sana aktarmak hiç kolay değil. Seni incitebiliyorum bazen bu durumdan ötürü, farkındayım. Ya ama korkam diyor. Kalbi korkuyor yani, kalbinde güzel enerjiler varken şimdi bir anda bir şey oldu. Başka sinyaller almaya başladım kartlar güzel olsa bile. Biraz o polyanlacılık enerjimden çıkacağım, kusura bakmayın. Biliyorsunuz net cevapları severim. Bir korku veriyor yani. Özellikle düşüncelerle kalp birleştiğinde korkarım ben diyen birine dönüştü bu kişi. Aslında güzel düşüncelerim ve hislerim var derken korkan bir insana dönüştü. Aslında sizden çok net etkileniyor. Ve hissettiği şeyler gitgide derine iniyor. Bunda bir problem yok. Ama zihin dünyasında kalmak istiyor kişi. Yani problem biraz bu. Mantık dünyasında, düşünceler dünyasında kalmak istiyor. Çünkü ya aklımın kontrolünü kaybetmemeliyim. Mantığımla hareket etmeliyim dediği bir noktada. Hatta şu an kendi duygularında bazı şeyler mantıkla kontrol edilemez noktaya gelmiş.
O yüzden romantik duyguları bastırmaya da çalışıyor. Çünkü hissettirdiğiniz şey gerçekten gerçek olmayacak kadar iyi. Yani burada. Ama artık öyle bir raddeye gelmiş ki ben ne hissediyorum? Aşk gerçekten var mı? Çünkü onu seçmem benim için bir kontrol kaybı anlamına gelir. Çünkü seviyorum. Yani bu kişinin size sevgisi var. Ama gelin görün ki biraz ezik mi desek, ezik de diyemeyiz ama ne yaşıyorsa artık, hangi kafadaysa ya da engeller nelerse, bazı engelleri söyledim tabii ki. Kolektif bir yorum olduğu için bazılarına uymayacaktır. Ama yani kendi kafasından en azından engelleri var, öyle söyleyeyim. Bazıları için işte o mesafe, yol farkı var. Bazıları için taşınma durumu var. Ama bazıları için de gelin görün ki kafada engelleri var sadece. Bu insanın korkaklığından ötürü. Biraz da bu. Biraz da bu. Peki süreçte sizi neler bekliyor? Bakalım süreçte neler bekliyor? Büyücü bir iletişim. Zaten iletişim kuruyor olabilirsiniz. Oraya takılmayın. Kupa sekizlisi, kılıç kraliçesi, hayda. Kupa üçlüsü ve kılıç dokuzlusu. Şimdi burada bırakacağım. Hatta şuradan da alacağım. Hatta aşk kartlarından da alacağım. Ona bir yorum yapalım. Şunu da alalım buraya. Hatta aşk kartı da alalım. 3 tane. Öyle bir yorum yapalım. Burası netleşsin. Teker teker açmayayım. Kafamı karıştırdı çünkü bu insan biraz açıkçası. Ruh eşini çağırabilirsin. Onu baştan çıkar. Melekler seninle, saflık ve sevgi. Çok geleceği olan bir ilişki tipi değil maalesef bu. Yani ben de düştüm. Aslında şu var. Şöyle bir durum var gördüğüm kadarıyla. Şunu da açalım. Yüksek bilinç. Şöyle bir durum var açıkçası. Bu kişi gerçekten hayatınıza şifa getirecek bir insanmış. Yani getirmiş de size kendinizi iyi hissettirmiş ve beraber gerçekten mutlu olmuşsunuz. Ama henüz yeteri kadar birbirinizi tanıyamamışsınız. Hala tanıma yolundasınız. Bazıları ben bu kişiyle ruh ikizi miyim, ruh eşi miyim diye düşünüyor. Ve daha çok merak ediyor yaşanacak olanları. Karşı taraf da merak ediyor zaten ama maksimum 8 aylık bir zaman içerisinde istemeye istemeye, evet bakın kupa 8'lisi de bir uzaklaşma kartı. Şu an bir taşınma fikriniz yoksa bile hani gerçekten istemeye istemeye bir yere sırtını dönüp gitme kartı. 8 ay içerisinde bu gerçekleşecek ve özellikle ilişkinin kadın olan tarafı çok sert bir çizgi çekecek. Yani çok sert ve soğuk konuşacak gibi gözüküyor. Daha sonrasında birazcık daha farklı insanlarla olunacak ve bu ilişki mutlu sonla biten bir ilişki değil maalesef. Ama hepiniz için değil. Uyumlansanız bile kolektifte farklılık gösterecektir. Birazcık enerjileri daha iyi tanımanız, ne hissediyorum ben diye sorduğunuzda daha iyi tanımanız ve ya biraz da zevk için izleyin lütfen. Alıp her şeyi kabul etmek zorunda değilsiniz. Kartlar böyle çıktı. Ben böyle yorumlamak zorundayım. Ama unutmayın ki bu size özel bir açılım değil. Başkalarının enerjisi de buraya karışıyor. Hatta belki benim odamın enerjisi bile karışıyor. Belli olmaz. Negatif bir yorum değil aslında.
Ama ruh eşim bu mu? Hayır. Ruh eşin başka bir yerlerde seni bekliyor. Ruh eşini çağırabilirsin. Zaten şu an bir yüksek bilinç kartı geldi. Aslında bu kişiyle yaşadığınız ilişki yüksek bir bilinçle, yani bazı şeyleri sorgulayarak yaşıyorsunuz. Bu yüzden biraz daha derin hissettiriyor size. Ama daha sonrasında biraz daha üzgün ve ağlak bir ortam içerisinde bulabilirsiniz. Yine de cinsellik olarak, dış görünüş olarak birbirinize çok iyi geliyorsunuz ve etkiliyorsunuz. Ama ne olursa olsun melekler seninle, saflık ve sevgi. Sen kimseden nefret etme, işte kimseden çıkar bekleme. Sen nasıl enerji verirsen evrende sana o enerjiyi geri yollar. Merak etme yani zamanı sen hayata bırak, Allah'a bırak, kadere bırak. Zamanı olan zamanında gelecek zaten. Bu kişiyle sürecinizde bunlar var ve gelen mesajlar da bu şekildeydi. Bu yorumuma göre açıkçası. Tabii ki yüksek başladık, yüksek bitiriyoruz. Sorun yok. Evet, üzüntü olacak. Her gidenin arkasından ya da her değişikliğin arkasından üzülünebilir. Ben telefonumu değiştirdiğimde bile çok üzülüyorum. Yani yüksek bir modelini almış oluyorum ama moralim çok bozuluyor. Eski telefonumu çok özlüyorum. <laughs> Yani insanda bu olabilir ama unutmayın. Ya her şey sizin en hayırlı. Bir şey olmuyorsa hayırlısı olmadığı için olmuyordur. Ve dediğim gibi bu biraz daha kolektif bir yorum. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, size kalmış ama umarım bazıları için faydalı bir yorum olmuştur. Tabii ki özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresimiz ve mail adresimiz var. Onun dışında eğer rezone olabildiyseniz bana abone olabilirsiniz. Açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.